Hepinize dur lan olmadı. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi böyle Mirror Mirror Demo isimli, yani ayna ayna demo isimli bir oyun oynayacağız.
Vay amına.
Bu arada niye böyle saçın falan çarpılık gibi diyecek olursanız daha sabah kalkar kalkmaz çekiyor. Niye böyle hemen başladı bu? Neyse, videoyu benim kanala abone olursanız hemen başlayalım. Beğenmediyseniz de beğenin. Benim kafamın tasını attırmayın. Evet, şöyle bir ilerleyelim lan. Bu arada niye bu kadar kötü bu oyunun görüşü? Berbat. Şunu bir ayarlayalım hemen. Bu arada ayarlanmıyor da lan. Nasıl ayarlayacağız bunu? Oyun görmüş olduğunuz gibi böyle bok gibi yani. Yani böyle nasıl diyeyim? Çözünürlüğü falan düşük, böyle boktan bir şey ayarlanmıyor da yani maksimum bu kadar oluyor artık. Yapacak bir şey yok. Neyse, çözünürlük fazla önemli değil aslında. Önemli ama önemli değil. Orada ne oldu lan? Ya şu oyunu az bir şey aydınlık yapın lan. Bir saniye lan, bu vallahi böyle olmaz. Ayar Ayo telefonunun da nerede lan şu? Lan siktir orada. Kim tıkla diyor lan kapıyı? Ya bir çalma artık, çalma. Ya nerede lan şu telefon? Anana sokturayın o telefonu.
Hello, who is there?
Orada kim var? Ne oldu lan şimdi? Ses geldi. Bu arada kovalama varsa oyunda çıkarım, oynamam. Şimdiden açık açık belirteyim, kovalamalı bir şeyler varsa çıkar oynamam. Ama shift'e basıyorum koşmuyor. Yani oyunda koşmak yok, güzel, tamam. Bu arada şimdi şöyle bir, bir bokçuk var. Şimdi oyunun yüksek, orta bir de düşük grafikleri var. Yüksek grafikte bizim bilgisayar kelek biraz. Öyle olduğu için hafif kasıyormuş gibi. Düşük grafiklerde zaten görmek bile istemezsiniz, bok gibi. Yüksek zaten orta grafik şu an gördüğünüz şey yani böyle, yani çözünürlüğü düşük falan, yüksekte kasıyor lan, orta düşük gibi. Bu nasıl orta kalite, az daha yüksek yapamıyoruz mu lan bunu, neyse. Ne oldu lan? Eyvah, banyo açıldı. Ya sokarım bir saniye, ben şunu kapatıp geliyorum. Böyle çok daha güzel oldu. Şimdi devam edebiliriz. Güneşten sokuk ekran görünmüyor, bir bok göremedim. Şimdi gidelim, neresiydi lan o açılan kapı? Ya bu nasıl resimdir böyle karalanmış. Evet, bir adet yanıp sönen ışıkçığımız var. Hemen gitmeliyiz o yüzden. Ne oldu lan?
Bak ses geldi bak, arkamda biri yoksa ben de bir bok bilmiyorum. Hazır mısınız? Şimdi dönüyorum. Dönmeden önce kesinlikle like atın çünkü benim çok kötü götüm sıkışıyor şu an. Tamam, bir kimse yokmuş lan. Bir an sıçacağız sandım. Ya şu kapılar siktir lan orada. Yavşak. Şu ışıkları. Lan gidin az para verin, kaliteli ışık alın. Bu ne lan böyle yüksek voltaj geldi mi patlayıp duruyor. Siktir git. Döle bak döle. Dur lan, ben niye bu kadar korktum da yeni başladık. Şimdi inanmayanlar olur, şöyle göstereyim bak. yüzde seksen sesle oynuyorum, hatta isterseniz yüzde yüze de çekebilirim. Şimdilik boş verin de. Yani şu an kendi sesimi bile duymuyorum. Size öyle söyleyeyim ben. Kendi sesimi bile duymayacak kadar yüksek sesle oynadığım için jumpscare yedik mi çok fena ses geliyor ondan. Bağırırsam falan artık yapacak bir şey yok. Tamamdır. Şimdi devam edebiliriz. Elektrik saçan bir şey var burada. O pizza ver, yenir yenir. Yenmiyormuş. Ya şu bozuk kaset çalıp duruyor. Kapat şunu. Yer ıslanmış lan. Tavan. Ben sana bir dikkat ederim. Ya kapat lan, çok rahatsız edici. Nerede nerede? Kapat. Oh tamam. Bir de dikkat et diyor lan piçe bak hele. Ben sana mı soracağım lan dikkat edip etmeyeceğimi? Hadi etmiyorum lan. Ne bok yiyeceksin hadi bakalım. Ananı lan, aklım gitti bu. Nasıl bir şeydir böyle? Şu kıyafeti az adam akıllı alsın. Lan bu neydi lan o oyunun adı? Ha tamam hatırladım. Evil Inside. Ona benzer böyle sürekli döngü içinde bir oyun herhalde. Böyle döngü içinde dönüp duruyoruz. Gitgide korkunçlaşıyor oyun. Sıçtık. Ben size bir şey diyeyim mi? yüzde yüz sıçtık. Çünkü kapı açılmadı ve arkamdan çok acayip bir sesler geliyor. Ha pardon lan, ben yanlış gitmişim. Kapı açılmış da ev niye böyle lan zenci gibi karanlık? Tam elektrik parasını ben öderim, açın şu ışıkları. Vallahi açın bak. Kapat şunu, kapat. Ya o ses nereden geliyor lan, kapat şunu. Şunu bir kapat sen. Ya şunu. Gidiyorum lan, sokarım şimdi. Hadi görüşürüz.
Bence var ya, ben vazgeçtim, gitmeyelim biz. Gidelim şurada bak. Televizyonumuz da varmış. Oh mis. Gel otur şuraya. Şimdi orada bir gölgecik görüküyor. Gittiğimiz anda her an biz sıçabiliriz. O yüzden bence gitmemeliyiz. Gidelim lan, ne olacaksa olsun. Gel lan, senden mi korkacağım piç. Korkacağım piç. Lan şimdi bir sokarım o götüne. Evet. Murder ayna diyor. Şimdi oyunun asıl amacını şey yapacağız. Ha, ne katili lan, sensin katil. Ha pardon lan, mirror aynaydı. Murder o telefonu bir sokarım sana. Yeter lan, çaldırıp durma şu telefonu. Ne var lan?
Hey, bud.
Bunun faturası bana geliyor lan bu telefonun.
You guys are coming to the party, right? I got all the fun stuff ready.
Kapat lan, boş yapma. Kim beni bekliyor lan? Seni bekliyor dedi de. Arayıp duruyor lan, sonra fatura bana giriyor şöyle kalın kalın. Eyvah. Bak bir korku oyununda kırmızı ışığı gördüyseniz bilin ki ya arkanızdan birisi kovalayacak, ya jumpscare yiyeceksiniz ya da oyun bitecek. Bu üç seçenekten biri bence bu demo sürüm olduğu için oyun bitecek. Tahminim öyle şu an. Jumpscare yiyeceğiz, sonra oyun bitecek. Ya ışıkları yakın dedik de kırmızı mı yakın dedik size. Şura adam akıllı ışık alamadınız. Bir ses geliyor. Bu arada oyun gitgide karan...
Coming to you live, we are reporting on an accident that took place on thirteenth Street.
La kapat. Kazayı bildiriyor, tam bildir.
Three cars collided with each other in a horrific event. The paramedics report that all the parties have sustained major injuries. A lady has been pulled out of the car with her face all burnt.
Lan. Şimdi bir... Oha! Oha artık. Bir dur da bir konuşmamızı yapalım bir. Hemen ayı gibi öyle şey yapılır mı lan? Şimdi kafamı kaldırdığım anda büyük jumpscare yiyeceğiz. Bence oyunu burada kapatalım gitsin. Tamam, bir bok olmadı. Şimdi trafik kazası olmuş. Trafik kazasında birileri yaralanmış, yüzleri yanmış falan. Bak şu an içimden bir his diyor ki en yakın zamanda jumpscare yiyeceğim diyor. Yersem harbiden iyi olmaz. Tam ışık yandı, yardır ora. Koş.
Ne oldu lan? Oyun gitgide karanlık bir hal almaya başladı ve bu arada çok sessiz oldu. Bence bu hiç iyi uyarı değil. Çok sessizleşti oyun bir anda. Ne oldu lan? Bak gerilim müziği de geldi. Şimdi bol pompalı sahneler çekeceğiz galiba.
Don't go inside. She awaits.
İçeri girme, o seni bekliyor diyor. Tamam lan girmeyiz, sıkıntı yok. Hadi geri dönelim o zaman. Lan seni bekliyor diyor lan, bizi beklediğini bile bile girelim mi şimdi biz, ne yapalım bura? Biz otistik miyiz, niye girelim bizi beklediğini bile bile? Evet biz otistik olduğumuz için gireceğiz tabii ki de. Tabii ki de hemen şöyle gireceğiz. Televizyonu kim indirmiş? Bu arada televizyon şu yukarısında biri mi var, bana mı öyle geliyor? Nah mı çekiyor lan? Lan, oyun çok korkunçlaştı bir anda. Kapı tıkıladı, açalım açmayalım mı? Siz karar verin. Ya da ben karar vereyim, bence açmalıyız. Neyse açılmadı zaten. Bu ne lan? Bir film var da çözemedim bir türlü. Şimdi kapı tıkladı, bence oraya gittiğimiz anda hiç iyi sahneler yaşanmayacak gibi sanki. Bana bir tık öyle geldi. Ben bu kadar piç birini görmedim. Nerede lan o? Velet. Öl diyor lan, sen geber lan, gel lan. Bir bıçak verin lan bana. Bıçak verin, şu lavuğu kesmezsem içim rahat etmez benim. Şurada mutfak vardı, oradan bir bakalım da bıçak falan bir şey yoksa. Yoksa ne lan, varsa alalım. Ya arama diyoruz be, arama. Lan puşt, fatura sana mı geliyor lan? Bir de açmıyor da bak, boş yere arıyor. Orada burada yol açılmış, bu yol yoktu. Geliyorum bak. Ne lan, bitti mi? Oynadığınız demoyu oynadığınız için teşekkürler diyor. Sonunda bitti şu oyun lan. Niye oyundan atıyorsun lan deve? Gir şuraya tekrar. Evet bir oyuncumuz da bu kadardı. Yani şimdi demosu bile çok güzelmiş. Tam halini tahmin edemiyorum ama bence hele şükür bitti, yoksa oyun bitmese ben bitecektim. Çünkü Yani oyun sandığımdan gerilimli çıktı biraz. Hele o ilk yediğim jumpscare'de var ya, kalbim dura yazdı neyse. Bu video videocumuz da bu kadardı. Neyse, başka bildiğiniz güzel korku oyunu varsa yorumlarda belirtin. Ona da bir göz atarım. Kendinize iyi bakın, görüşürüz. Videoyu beğenmiyorsun, görüyorum bak aşağıdan videoyu beğen ha.